Ee, yine sizlerle beraber olmaktan çok mutluyuz sayın dostlar. Bir önceki videomuza gösterdiğiniz ilgiden dolayı da çok çok teşekkür ediyorum. Duyarlılığınızdan dolayı da teşekkür ediyorum. Yine gündemde olan konumuz e, Ufuk Yayınlarından çıkan, Ufuk Yayınlarından çıkan Küçük Sözler adlı Risale'nin sadeleştirilmesi konusudur. Ama bundan önce e, biliyorsunuz Recep Bey, e, Çanakkale Şehitleri Haftası'ndan dolayı Çanakkale Harbi'nde şehit düşen ecdadımızın rahmetle anıyoruz.
Çanakkale.
Şehitlerimize rahmet diliyoruz. Ve e, Güneydoğu'da şehit düşen askerlerimizi, polislerimizi, görev başında şehit olmuş kardeşlerimize Allah'tan rahmet diliyoruz. Yakın bir zamanda Afganistan'da barış gücünde görev yapan askerlerimize rahmet diliyoruz. Ve hemşerimiz olan yüzbaşı kardeşim, pilot kardeşimizin de Allah'tan rahmet diliyoruz. Ve ailelerine başsağlığı diliyoruz. Acımız büyüktür ama ne mutlu onlara ki Rahman'a bir şehit makamında yürüdüler. Rabbim ailelerine metanet sabır etsin. Rabbim onlarla beraber e, haşirde buluşmayı nasip etsin.
Ha.
E, Recep Bey, biliyorsunuz bu Risale'nin gündemde sadeleştirme konusu var. Onun için e, şöyle ben biraz tarihçisini bir anlatayım. Siz bu arada hazırlıklarınızı yaparsınız. Efendim, Risale-i Nur e, konusu de bu sadeleştirme Üstad Hazretleri'nin sağlığında başlar Recep Bey. Ve Üstad Hazretleri'nin sağlığında e, Üstad bir gün talebeleriyle beraberken Hüsrev abi olsun, Zübeyir abi olsun, Bayram abiler, yani Üstad'ın en has yakın talebeleri. E, Üstad şöyle bir ifade bulunuyor, siz de bilirsiniz. E, Arapça ve Osmanlıca bilen kalemlerin azaldığını ve artık Latince'ye dönülmesi gerektiğini bir zat-ı Üstad Hazretleri bunu ifade etmiştir. Ve Allah rahmet eylesin Hüsrev abi, Üstad'ın huzurunda Üstad'ın bunun olamayacağını, yanlış olacağını muhalefetini gösterir. Ama eserin müellifi Üstad Hazretleri olduğu için Üstad Hazretleri e, kardeşim kalem yazarlarımızın azaldığını, Osmanlıcayı bilenlerin azalmaya başladığını ve bunun Latince yazılmasını gerektiğini, demek ki Üstad Hazretleri o zamandan bugüne hissetmiş dostlar. Ve Üstad sağlığında Latince basılan Risale-i Recep Bey üç buçuk defa hatim ediyor. Yani devir yaptırıyor. Devir yapıldıktan sonra da okey veriyor. Bunu da nereden biliyoruz? Üstadımızın talebelerinden Said Özdemir abi de bir belge vardır.
O belgede kareler vardır böyle Recep Bey, yuvarlak kareler vardır. Üstad şöyle demiştir. Bu kareler içerisine aldığım yerleri kesinlikle Risale-i Nur'a koymayacaksınız diyerekten işaretli ve Sungur abinin altında ismi vardır.
Evet.
İşareti vardır. Ve Üstad Hazretleri kesinlikle eserlerin bundan sonra daha değişemeyeceğini, bunun dışına çıkaramayacağını ifade etmiş. Hatta Üstad Hazretleri'nin sağlığında biraz sonra Recep Hocam size çok değerli bir belge gösterecek. Bu belgeyi de belki ilk defa göreceksiniz. Üstadımızın kendi yazısı var Osmanlıca. Ee, Şemsettin Yeşil diye bir şahs, şahsiyet vardır, şeyh vardır bu. Tarikat şeyhidir, Nakşibendi'den. Bu üstadımızın sağlığında Risale-i Nur'lardan alarak sadeleştirmeye başlamıştır. Üstad bunu uyarmıştır. Haber verilmiştir. Ama ona rağmen yine sadeleştirmiştir eserlerden, sözlerden özellikle.
Evet.
Ve bir zaman sonra aynı konuma ee, Üstad Necip Fazıl üstadımıza işte eserleri sadeleştirmek istediğini ve üstadımızın şöyle bir ifadesini kullanmıştır üstad kendisine.
Ahmet.
Eğer bu eserleri sadeleştirirseniz altına adını yazarsın demiştir.
Kendi adınız.
Kendi adınızı yazarsın demiştir ve kabul etmemiştir. Ve ve Üstad Hazretleri'nin sağlığında Üstadın talebeleri e, Mehmet Fevzi abi, Mehmet Fevzi abi bu olayı da intikal ettiren Abdullah Yeğin abidir. Mehmet Fevzi abi gençlik rehberini sadeleştirilmesi için üstadımızdan izin ister.
Evet.
Aynı e, şeye Necip Fazıl'a verdiği cevabı verir. Kardeşim bunu sadeleştireceksen altına adını yazacaksın der. E demek ki buradan şunu anlıyoruz. Kesinlikle Üstad Hazretleri eserlerin sadeleştirmesinin taraftarı değil ve istememiştir. Müsaade etmemiştir. Şimdi biz diyoruz ki Ufuk Yayınlarındaki kardeşlerimiz, siz bu eserleri sadeleştirmeye kalktınız ve bir yandan da yapıyorsunuz. Ve bu bin dokuz yüz doksan yılından beri gelen bir hadisedir. Ve biz bir önceki videomuzda Recep Bey biliyorsunuz seçim sonrası kaos diye bir ifademi kullanmıştım.
Evet.
Orada demiştik ki seçimden sonra şu şu hadiseler olacaktır ve dediklerimiz çıkmıştır. Bir de ne dedik? Cemaatler arasında bir sıkıntı olabilir diyerekten bir ifade kullanmış, bilmem hatırlıyor musunuz?
Evet.
Heh. Görüyorsunuz ki şu anda Ufuk Yayınları'nın yapmış olduğu bu hareket Kardeşler arasında, cemaatler arasında bir fitneye sebep olmuştur. Diyoruz ki zararın neresinden dönerseniz kârdır. Onun için bu sadeleştirme konusundan dikkatli olunmasını çok rica ediyoruz yani. Onun için bir de şöyle bir şey var Recep Bey. Yani Risale-i Nur biz aynı zamanda üstadımız da, üstadın yazmış olduğu eserler bizi ecdadımızla buluşturan bir eserdir. Ne gerek var yani? Ve aynı zamanda üstadın talebelerin Ufuk yayınlarındaki kardeşlerimize, abilerimize muhabbetleri, saygıları vardı. Bu saygı niye kaybettiriyorsunuz yani?
Kesinlikle.
Öyle değil mi Recep Bey?
Evet.
Peki Recep Bey, şimdi sizin burada, yani siz bu konuda uzman bir kardeşimiz olarak ne diyorsunuz yani?
Evet, elimizde Ufuk Yayınları'nın Küçük Sözler Risalesi var. Bir de Şahdamar Yayınları'nın yine Küçük Sözler Risalesi var. Şimdi onlar arasında birkaç karşılaştırma yaptık biz tabii ki.
Evet.
Özellikle mesela hemen ilk başta birinci sözlerden bir karşılaştırma yaptık. Birinci sözlerde, birinci sözde Üstadın kullandığı lisan-ı hal kelimesi Ufuk Yayınları'nın kitabında bulunmuyor arkadaşlar. Yavaş, yani bazı kelimelerde eksilmeler var.
Hmm.
Özellikle.
Yani
Ardından masallaştırılmış bir söylem var. Mesela Üstad hiçbir cümlesinde orada mişli geçmiş zaman kullanmıyor. Mesela masal gibi böyle. Biraz masala çevrilmiş bir hali var. Sanki karşında böyle küçük çocuklara hitaben masal anlatılmış gibi.
hı hı.
Ama Üstad zaten diyor ki hem avama hem havasa hükmeder diyor Risale-i Nur'lar diyor.
Her iki tarafa yani.
Evet. Ama burada mesela bu tür bir söylem var. Sadece sanki çocuk küçük çocuklara hitaben söylenmiş gibi. Yine tablacı hükmünde diyor mesela.
Hı hı.
Tablacı hükmünde. Ama sadeleştirilmiş denen küçük sözlere tablacı hükmündeyi açıklayamıyor.
İzah yok yani.
İzah yok.
Ee.
Karşılamıyor yani. Tablo, kendisi almış tablacı hükmünde kelimesini yine kendisi kullanmış yani.
Hı hı.
Aynen tekrarlanmış. Her ne kadar bu kadar hakim diyoruz, kurduğu cümlelerde yine Türkçe cümlelerde eksiklikler var. Madem Türkçe'ye bu kadar hakimler kardeşlerimiz, sadeleştiren kardeşlerimiz Adnan Kayahan ve İlhan Atılgan. Herkes de bunun üzerinde hemfikir.
Hı hı.
Çok Türkçe'ye çok sadık olan kişiler olarak görüyoruz ama tablacı hükmünde olan bir kelimeyi, sadece tablacı kelimesini bile Türkçeleştirememişler.
Hı.
Aynı zamanda yine ikinci sözde terhisat kelimesi var. Yani küçük sözlerde, bizim orijinal küçük sözlerde aynısı terhisat kelimesi Arapçada çoğul olarak kullanılır.
Hı hı. Hı hı.
Terhisler manasında.
Hı hı.
Ama çeviri yapılırken Ufuk Yayınları'nın küçük sözlerine terhis olarak geçiyor mesela.
Hı.
Yani çoğul olan kelimelerin birçoğu tekil olarak adlandırılmış. Yine sekizinci sözde üstadın kullandığı yine ikazat-ı ilahiye ve iltifatat-ı rahmaniye kavramları geçiyor. Bunlar yine çoğul olan kelimeler. Fakat yine Ufuk Yayınları'nın yayınlarında yine tekil olarak görüyoruz biz bunları.
Hı hı.
Bunun gibi birçok var. Yine bir tane daha söyleyelim.
Değiştirilmiş kelimeler olarak söyleyelim. Yine yedinci sözde dessas kelimesi var. Fakat onlar hilekar kelimesini kullanıyorlar.
Allah Allah.
Dessas biraz daha ağır bir makamdır. Kelimeler bu şekilde, Arapça biraz daha güçlü bir dil olduğu için.
Esas. Hı hı.
Bu şekilde ve en önemlisi, belki de en önemlisi, madem bu kadar Türkçe'ye önem veriyoruz, Ab-ı hayat kavramı var Risale-i Nur'da geçen. Ab-ı hayatın Türkçe tam anlamı hayat suyu demek. Yani ölümsüzlük suyu.
Hı.
Fakat burada tamlamayı da bozarak, tamlama kesresi dediğimiz tamlama kesresi ve iza, iza, şeyini, izafet kesresini de bozarak ab-ı hayatı birleşik yazıyorlar. Madem bu kadar Türkçe'ye önem veriyorsunuz, ab-ı hayat kelimesini niçin tam olarak Türkçeleştirip de tam Türkçe kavramını vermiyorsunuz, tam Türkçe anlamını?
Hı hı.
Türkçe'ye bu kadar hakim olduklarını söylüyorlar. Türkçe'ye sadeleştirdiklerini söylüyorlar. Ama bugün gidin siz bir çocuğa söyleyin ab-ı hayat kavramını. Maalesef çocuk hala bilmez ab-ı hayat, hayat kavramını.
Hı hı.
Ve şimdi şöyle bakmak lazım. Üniversite gençliği okuyor bu risaleleri. Madem üniversite gençliği okuyor, üniversitede okuyan kardeşlerimizin kendi dillerinden niçin haberleri yok? Bunları iyi bilmek lazım.
Bravo. Bravo.
Kendilerinden niçin haberleri yok? Ayrıyeten, madem bu kadar Türkçeleştirdiniz bu Risale-i Nur'ları, <clears throat> çocukların seviyesine kadar indirdiniz. Bu defa havas tabakası ne alacak? Bu defa havas tabakası ne alacak? O zaman üniversite gençliğini biz yaptık. Resmen çocuk konumuna düşürdük. Madem üniversite gençliğinden söz ediyoruz. Bu kadar üniversite tabii ki.
Yani basite alıyoruz yani.
Demektir ki bu üniversite gençliği kelime bazında hiçbir kelime hazinesine sahip değil. Bugün gidin İngiltere'ye. İngiltere'deki bir çocuk yedi yüz sekiz yüz kelimeyle konuşuyor. Bizim gençliğimiz üç yüz kelimeye zor çıkıyor.
Hı.
Niçin? İşte bu yüzden. Yani bu kadar sadeleştire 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 artık dilimizde tabii ki özden kelime kalmıyor tabii ki.
Özden, özden uzaklaşıyoruz yani. Evet.
O zaman daha da sadeleştirelim o eserleri. Kalem kelimesini de sadeleştirelim o zaman. Kalem kelimesi de Arapça bir kelime.
Hı hı.
Bugün gelelim mektup kelimesi de Arapça bir kelime. O zaman onları da çıkartalım dilimizden.
Hı hı. Peki Recep Bey.
Yani bu kadar incelenmiş, yani inceleyip sık dokunmuş diyorlar Risale-i Nur'lara. Bir kere bir tadı bozulmuş konumda. İkincisi çok alt seviyeye inmiş durumda. Yani bugün anlaşılacak birçok şey de anlaşılmayacak konumda artık.
Hı.
Niçin? Çünkü çok yüksek hakikatler olan risaleler şu an çok alt derecede hakikatlere dönüşmüş durumda.
Yani basitleştirilmiş.
Basitleştirilmiş, ayrıyeten basitleştirildiği gibi hani bu şeye hitap edecek tarzda değil. Yani yüksek konumdaki insanlara hitap edecek tarzda değil. Yani artık bunu bir kişi alsa eline der ki yani bu kadar basit risale mi olur der yani. Bu kadar ulvi sözler söyleyen adam bu muydu der yani. Üstad Hazretleri için. Bir de en önemlisi, bizim söyleyeceğimiz en önemli şey şu. Üstad bunları bana yazdırıldı de, diyor yani. Yazdırıldı diyor. Yani vehbi olarak yani.
Vehbi mi olmuş demek? Evet.
Vehbi olarak ilhami yazdırıldı. Ve en önemlisi mesela Mucizat-ı Ahmediye yazıyor Üstad. Mucizat-ı Ahmediye yazdığında tek bir kitap yok yanında. Yani bir duvara bakarak, bir duvara bakarak bütün hepsini yazıyor, söylüyor ve hepsine bakıyorsunuz, bugün inceliyorsunuz. İşte Müslim'in kitabında geçiyor. Tutuyorsunuz oradan yine sahih hadislerde geçiyor. Ayet-i kerimeler tam anlamıyla. E madem böyle bahsediyorsunuz üstattan, üstad bu kadar üst konumda. E, Bu kadar basitleştirmenin ve konuyu Risale-i Nur'ları özellikle bu kadar basitleştirmenin hiçbir anlamı yok.
Bir anlamı yok.
Aksine tam tersi.
Ee, Recep Bey bir şey hatırlatma.
Hatalar, hatalar giderek de çoğalacaktır Risale-i Nur noktasında.
Peki şöyle diyeyim yani. Rafet Kavukçu abi var üstadın talebelerinden.
Evet.
Bir zatı olaya vakıf o. Üstad diyor, e, Çam Dağı'ndayken diyor, ağaçtan iner diyor, namaz kılar gibi kıbleye yönelirdi, yaz kardeşim der diyor.
Yani.
Yani elinde hiçbir malzeme yok. Ama kalbe gelen ihtar üzerine namaz kılar şekilde dizler üzerine diyor dururdu. Üstad söylerdi, biz yazardık. Demek ki bu kalbe gelen vehbi bir ilimle beraber yazılan bir şey.
Peki. Tabii ki.
Ve bir de Recep Bey, o belgeyi diyoruz, bu Badırlı abinin, onu bir izah eder miyiz?
Evet. Badullah abi bunu risale haber nokta com'a göndermiş.
Hı hı.
O belge bu belge arkadaşlar. Bu Ceylan
E, Kadir Bey biraz yakına çekebilir miyiz?
Ahmet Feyzi abiye gönderilen Ceylan hadisesiyle alakalı Ceylan abiye. Buradaki anlamda şu arkadaşlar, burada yazılan yazıyı söylüyorum ben size. Bu üstadın el yazısı. Üstadın el yazısı biraz tarif edilmiş durumda tabii ki. O zaman da yazıldığı döneme göre.
Evet. Evet. Hatta orada Şemsettin Yeşil olayı da geçiyor değil mi orada?
Evet tabii ki tabii ki söylüyor mesela Üstad.
Evet.
Ceylan bu mahremdir. Bak sonra yırt. Ben manevi bir ihtara binaen, ben manevi bir ihtara binaen bir pusula Feyzi'ye yazdım. Sen onu gördün mü? Sen anla ki o ne ile meşguldür? Bir cevap vermedi. Başka lüzumsuz şeyler yazmış. Nurları bir mecmua ile neşredeceğiz gibi manasız bir şeyler yazdı. Sakın Şemsi gibi nurları tair etmesin.
Yani Şemsi dediği İstanbul'da o dönemde bulunan Şemsettin Yeşillik'ten bir Nakşibendi şeyhidir bu.
Evet.
Evet.
Onun üzerine yazılan bir yazı. Ve yine son olarak şunu söylemek gerekirse yine abilerin bir yazısı var internette yayınlanan. Onu da hemen oradan gösterelim. Abilerin altında imzaları da var yine.
Yani sadeleştirilmeyeceğine dahil yani.
Evet.
Evet.
Sadeleştiremeyeceğim. Çünkü varisleri onlar.
Evet.
Varisleri onlar. Onların bir yazısı var.
Evet.
İnternette de yoğun şekilde zaten tıklanan haberlerden bir tanesi.
Mesela evet, evet Sungur abi var. E, ondan sonra Badırlı abi var. E, Abdullah Yeğen abi var.
Abdülhey'in abi var.
Said Özdemir abi var. İşte e, birkaç tane abilerin isimleri var. Bunlar üstadın varisleridir. Evet.
Evet, üstadın varisi. Yine onun fot- onun fotoğrafını da gösterdik arkadaşlar. Bir de üstadın Abdülkadir Badıllı abi özellikle biliyorsunuz ki çok önemli abilerimizden bir tanesi. Üstadın varislerinden yine önemli bir şahsiyet. Onun söylediği sözler var Risale-i Nur'la alakalı olarak. Öncelikle Şemsettin Yeşil'den bahsediyor. Yani onların üstad onu nazikane tabii ki hani çok avam tabakasında biraz eleştiri yapmış üstad ona.
Heh. Üstü kapalı.
Yine Ahmet Feyzi Kul'a yazdı, işte hapishanede yazdı bu mektup.
Hı hı.
Az önce gösterdiğimiz mektup. Ayrıca yine Necip Fazıl'a yazdı Büyük Doğu Dergisi'ne hitaben bin dokuz yüz elli yıllarda. <clears throat> Yine elli bir yılında Safranbolu Mustafa Ramazanoğlu'na yazdığı var.
Hı hı.
Yine onların üstünü kapatma olayı.
Hı hı.
Bir de yine Asa-yı Musa'da yine Hüsrev abi Osmanlıca Asa-yı Musa'yı zikrettiğinde oradaki kenarları kapatıp işte söylediğimiz gibi oradaki kenarları kapatıp onunla ilgili konu var. Ama söylemek istediğimiz şey şu aslında. Yani net olarak söylemek istediğimiz şey şu. Yani sonuçta müellifi ve varisleri var.
Evet.
En azından, en azından Mustafa Sungur abi, Abdullah Yeğen abi, Hüsnü Bayram abi, Ahmet Aytimur, Salih Özcan, Sait Özdemir gibi abilerden izin alınarak, izni dairesinde, tabii ki, tabii ki izni dairesinde, çünkü cemaatler hep birbirini destekler nitelikte.
Yani bir istişare yapsaydı. Evet.
İhlas Risalesi'nde bu sıklıkla vurgulanan, Uhuvvet Risalesi'nde sıklıkla vurgulanan konu, cemaatlerin ve tarikatların birbirini desteklemesi konusunda. En azından istişareyle bunların halledilebilir olması, halledilmiş olması gerekirdi. Ve ona binaen de bu böyle bir şey lazımsa veya gerekliyse halledilmesi gerekirdi.
Tabii.
Ama şu anda hiçbir istişare yapılmadan, hiçbir istişare yapılmadan Ufuk Yayınları hatta dünya okuyor artık Risale-i Nur'u istedi tarzında.
Hı hı hı.
Ki en önemlisi Reşit Haylamaz abilerin yazısı var. Ramazan Balcı abinin yazısı var. Onlar da sadeleştirmesini savunuyorlar. Fakat şöyle baktığımızda aynı kişilerin kendi yazdıkları kitaplarda da yine Türkçe'de kullanılmayan birçok sözcük var. Kardeşlerimizin belki de anlayamayacakları kelimeler var.
Yani
Onlar bile lügata bakıp anlıyorlar bunları.
evet.
E demek ki onların kitaplarında biz sadeleştirsek şu anda acaba ne derlerdi? Çok merak ediyoruz. Ayrıyeten, ayrıyeten Dünya Risale-i Nur okuyor diyoruz. Dünya üzerinde birçok dile çevrilmiş durumda Risale-i Nur.
Bir de Recep Bey şöyle bir şey var. Amerika'da Risale-i Nur kürsüsü kurulmuş.
E ben de ona değinecektim şimdi.
Evet.
Yani dünyanın her yerinde neredeyse Risale-i Nur kürsüsü var. Her yerinde olduğu gibi. Her yerde de Risale-i Nur'lar tercüme edilmiş durumda.
Evet.
Birçok dile. Madem Risale, Dünya Risale-i Nur'u okuyor, e bakalım biz de okuyoruz. Tüm Türkiye'de herkes de kabul etmiş durumda. Niçin sadeleştirme gereği duyulmuştur? Ona pek bir anlam veremiyoruz. Bu kadar dili güzel olan, bu kadar belagat unsurlarının yüksek olduğu bir dil niçin tekrar Türkçeleştirme, sadeleştirme çalışmalarına gidiliyor?
Hı hı.
Bunu pek anlamış değiliz.
Evet.
Acaba kendi eserleri üzerinden bize aynı şeyi yapsak bize ne derlerdi?
Bir de şöyle, bir de şöyle bir şey var Recep Bey şimdi.
Çok merak ediyoruz.
Hani evet.
Yani bu noktada böyle söyleyeceklerimiz bunlar. Kardeşlerimize tekrar uyarımızı yapalım Ufuk Yayın'dan özellikle.
Tabii. Şimdi diyoruz ki, diyoruz ki Recep Bey, biz küsümese vaktimiz yok.
Tabi buradan siz de söyleyeceksiniz.
Biz muhabbet fedaileriyiz.
Aynen öyle.
Biz size gül atıyoruz. Gülün karşında gül istiyoruz. Bir olalım, diri olalım. E, dosta düşmana karşı birlik beraberlik içerisinde olalım. Allah'ın rahmeti ve feyzi ümmeti Muhammed'in üzerinize olsun. Konuşan yalnız hakikattir.
Evet arkadaşlar, sizden tek dileğimiz yine Ufuk Yayınları'nın yayınlamış olduğu küçük sözlere karşı cephe değil, cephe değil, sadece görüşlerinizi sunup özellikle de nurların korunması açısından, Risale-i Nur'un korunması açısından ve Risale-i Nur'lara herkesin vakıf olması açısından desteklerinizi bekliyoruz. Bir dahaki yayınımızda tekrar görüşmek üzere. Hayırlı akşamlar diliyoruz.